Kütahya Diyanet İzcilik Spor Kulübü iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında kuruldu. Şu an kulübümüzde iki yüz kırk lisanslı izcimiz bulunmakta. yedi on bir, on bir on beş, on beş on sekiz her yaş grubundan izcilerimiz mevcut. Üniversite izcilerimiz mevcut. Bizim büyükler olarak çocuklarımızdan istediklerimiz var. Vatanına, milletine sadık olsun, ailesine bağlı olsun, yanlış rol modeller edinmesin, yanlış kişilere örnek almasın. Çocuklarımızda istekleri var. Macera, spor, beğenilmek, önemsenmek, para kazanmak. Günümüz çocuklarının problemleri var. E, doyumsuz olmaları, bencil olmaları, yanlış kişileri rol model edinmeleri, yanlış kişilerin yolundan gitmeleri, onları örnek almaları. İşte biz bu, bunu, e, bu problemleri izcilikte aşmayı hedefliyoruz. Yani izcilik, din, dil, ırk, siyasal ayrımı yapmayan üniformalı bir sistemler bütünüdür. İzcilik, çocuklarımızın ve gençlerimizin milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, saygılı olan, disiplinli, düzenli, tertipli olarak gelişmelerini sağlayan bir sistemdir. Kamplarımızda Allah'a karşı vazifelerimiz, kendimize karşı vazifelerimiz, toplumumuza karşı vazifelerimizin yanı sıra çocuklarımızın hayatta karşılaşabilecek zorluklara karşı da onları eğitiyoruz. Gerek düğüm çeşitleri, ateş çeşitleri, teknik işaretleri, tırmanma, telsiz kullanma. Bizim kamplarımızda bireysel hareket etmek kesinlikle yoktur. Ben yok, biz var. Toplu halde hareket ediliyor. Odun toplamaya gidileceği zaman, tuvalete gidileceği zaman, lavaboya gidileceği zaman en az üç kişi olarak ayrılıyoruz. Çadırlarımızda en az üç kişi olarak kalıyoruz. İbadetlerimiz olsun veya başka faaliyetlerimiz olsun her zaman toplu halde hareket ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye İzcilik Federasyonu arasında iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında bir protokol imzalandı. iki bin yirmi iki yılının Mart ayında da ilk L T K Liderlik Temel Kursu yapıldı. Bu kampları yapabilmek için bazı eğitimlerden geçmemiz gerekiyor. Yaz kampçılığı, kış kampçılığı sertifikalarını almamız gerekiyor. Bu sertifikaları aldıktan sonra ilk kampımızı iki bin yirmi üç yılının, e, Ağustos ayında gerçekleştirdik. Daha sonra iki bin yirmi dört yılında sekiz kamp yaptık. iki bin yirmi beş yılında ilk yedi ayda on bir kamp gerçekleştirdik. Gençlerimiz değişik şeyler istiyor. Yani sürekli ders, sürekli cami, sürekli okul. Döngü çerçevesinde gençlerimiz gerçekten sıkıldı. Onlarla doğayla baş başa bırakabilmek, onların içindeki beceriyi, yeteneği ortaya çıkarabilmek, onları hepimizin istediği milli ve manevi değerlerine sahip nesil olmaları için, onları yetiştirebilmek için e, şehirden uzak doğada güzel vakitler geçiriyoruz. Vatandaşlarımıza çocuklarımızın Allah'a karşı vazifesini, kendisine karşı vazifesini, topluma karşı bana ne demeyen bir nesil yetiştirmek, söz, fikir ve davranışlar açık ve dürüst olan, sözünün eri olan, cesur olan, her türlü şartların altında neşeli ve güler yüzlü olan, tutumlu olan, e, nazik olan, bitki ve hayvanları seven ve koruyan, başkalarına her zaman yardımcı ve yararlı olan böyle bir nesil istiyorsak bunu izcilikte çözebiliriz.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından.
Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz.
Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz.
İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz.
İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz.